Kıymetli dostlar, kelebek bağlamamızı 40 santim kelebek bağlamamızı kısaca sizlere tanıtmak istiyorum. 40 santim ladin kapak kelebek tekne akgürgen sap, fakat biz bu klavyeye maun klavye yaptık. Nokta sedefler, kenar sedef çitalı bir bağlama. Yine burgulu kısmına da sedef işlemeler yaptık. Gül burgulu, akgürgen saplı. Kısa sap bir kelebek bağlama, profesyonel bir bağlama. 2 adet açılır kapanır ses kafesimiz mevcut. Yine hoparlör girişimiz mevcut. Sesi gümbür gümbür. Kısaca size hemen sesini dinletmek istiyorum. Satın alma linkini hemen.